Arkadaşlar merhaba. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda şeklini görmüş olduğumuz parçamıza ait takım yollarımızı oluşturacağız. Parçamızın dış profiline baktığımız zaman parçamızın dış profili bakın şurada görmüş olduğunuz şekilde ve kaldırılacak talaş, yani yapılacak talaş kaldırma işlemi şu maviyle gösterilmiş olan kabuk şeklindeki kısım arkadaşlar. Bu tip parçalar arkadaşlar daha önce zamandan tasarruf için mekanik torna tezgahlarında kabaca işlenmiş olabilirler ya da döküm ya da dövme yoluyla ön bir şekillendirme işlemleri yapılmış olabilir. Peki biz bu parçamızın dış çap tornalama işlemlerini yaparken şu ana kadar görmüş olduğumuz dış çap tornalama takım yollarımızı kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Ancak burada şöyle bir olumsuzluk karşımıza çıkar. Takım şuradan talaş kaldırma işlemine başlangıcına geldiğinde parçamızın talaşana ulaşıncaya kadar, bakın parçaya yaklaşıncaya kadar şurada bir boşta bir hareket var. Talaşı alıyor. Tekrar bir sonraki paso için tekrar başlangıç noktasına geri dönüyor. Burada baktığımızda ileri gidişte ve geri gelişte bir sürü boşta hareketler söz konusu. Bu boşta hareketler parçamızın tüm profili işleninceye kadar devam edecektir. Ve bu nedenle bu tip yöntem sağlıklı bir yöntem değil arkadaşlar. Çünkü kesici takımın boştaki hareketleri aktif kesme zamanlarından çok daha fazladır arkadaşlar. Gereksiz zaman kayıpları söz konusu olacaktır. Ancak bu tip parçalarda biz profil işleme yöntemimizi seçeceğiz. Profil işleme yöntemimizde takımımız buradan kesme işlemine başlamayacak. Sadece şu pasoya, yani kaldıracağı, işleyeceği profile bizim belirleyeceğimiz 1 ya da 2 milimetre gibi ya da daha farklı bir yakın mesafeden başlayacak ve kısa sürede talaş kaldırarak ilerleyecek ve geri gelecek. Böylece de profilimizin yakınında yaklaşma ve uzaklaşma hareketlerini yapacak ve gereksiz şuradaki yapmış olduğu, daha önce yapmış olduğu takımın gereksiz hareketlerinden kaçınılmış olacak. Böylece çok büyük bir zaman tasarrufu elde edilecektir arkadaşlar. Tabi burada tercih sizlerin. Şimdi biz bu örnek videomuzda her iki yöntemi de göstereceğiz. Aralarındaki farkları da sizlere izah etmeye çalışacağız. Arkadaşlar parçamız bu. Bu parçamızın biz çizimini gerçekleştiriyoruz. Parçamızın katı şekline bakacak olursak da şu şekilde arkadaşlar.
Evet, parçamızın işlenmiş, işlenmemiş katı şekli bu. İşlendikten sonra da bakın şuradaki şu çizgilerin son parçamızın profil olacak. Şurada koyu ile gösterilmiş olan, şu anda gösterilmiş olan kısım da bizim dış çap tornalama, profil tornalamayla kaldıracağımız talaş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi biz bu parçamızın takım yollarını oluşturmaya geçelim arkadaşlar. Ben şöyle, evet, kapattık ölçülerimizi. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Biz önce tezgah türümüzü seçiyoruz. Machine diyoruz, Lathe diyoruz ve default'la biz torna tezgahımızın seçimini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Evet, şu anda tezgah grubumuz oluşturulmuş oldu. Takım ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Takım ayarında program numaramız 38 38 arkadaşlar. Hesaplamaları takımdan göre yapacak. Yine birden fazla aynı numarada takım olursa onlar da bizi uyaracak. Programımız satır numarası ondan başlayacak ve ikişer ikişer artacak. Şu anda malzeme tanımlaması yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Stock setup'a geçiyoruz. Stock setup'a geçtiğimizde önce stok ölçülerimizin tanımlamasını yapacağız. Properties'e geliyoruz arkadaşlar. Properties'te biz parçamızın geometrisini tanımlayacağız. Parçamızı silindir olarak diyoruz. Yani düz dolu silindir olarak yapacağız önce. Evet, silindir olarak seçtik. Parçamızın boyutlarını tanımlıyoruz. İşte buradan şu merkeze kadar. Evet. Ve marj ayarlarımızı veriyoruz. 2 milimetre alında vermiyor. Alın tornalama yapmıyoruz. Ve left marjımızda 25 olarak veriyoruz. Şöyle bir görelim arkadaşlar bizim değerlerimizi. Evet, şu anda seçimi yanlış yapmışız. Çapta bir sıkıntı var arkadaşlar. Tekrar geri dönüyoruz. Evet, tekrar yeniden seçiyoruz. Biraz önce sanırım hata yaptık. Buradan şu noktaya kadar. Evet. Şu anda OK dedik. Evet, bakın arkadaşlar, marj ayarlarımızın tanımlamasını yaptık. Alın tornalama yapmayacağız diyoruz. Evet, geliyoruz aynı ayaklarımızın tanımlamalarını, parametrelerine. Ayak parametrelerimize geliyoruz. From stock, stoktan sıkmaya başlayacak. 20 milimetre, yani parçanın arka kısmıyla ayakların ön kısmı arasındaki sıkma mesafesi, grip dediğimiz mesafe, yakalama mesafesi 20 milimetre. Bir görelim arkadaşlar. Evet, şurada da bizim bir sıkma payı, emniyet payımız var takımın ayna ayaklarına çarpmaması için. Evet, bu da bizim için yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Şunu ben kapatıyorum. Evet, alt yarısında Kapatıyoruz. Şunu kapatalım. Evet. Şimdi kaba dış çap tornalama işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Önce bir tamamlayalım stok ayarlarımızı. Evet, sağ tarafta yok. Shaded boundary diyoruz ve OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Parçamız silindirik dolu bir parçadan işlenecek. Silindirik bir dolu parçadan işleneceği için şu profille şu silindirik parçamız arasındaki şu yaklaşma ve uzaklaşma hareketleri gereksiz hareketler olacak. Çünkü bizim bu parçamız daha önceden dövülmüş ya da dökümden çıkmış ya da kaba olarak tornalanmış olarak bize gelecek. Yani şu kısımlar bizim parçamızın üzerinde yok. Olmadığı zaman takım burada boşuna hareketler yapacak. Parçaya yaklaşıncaya kadar ve parçadan başlangıca uzaklaşıncaya kadar. Tabii biz bunu kasıtlı yaptık şu anda. Siz aradaki farkı görebilirsiniz diye. Evet, geliyoruz arkadaşlar. Takım yollarımıza geliyoruz ve biz burada kaba tornalama diyoruz. Kaba tornalamada zincirimizi seçeceğiz. Zincirimiz buradan başlıyor. Reverse direction diyoruz ve şurada bitiyor arkadaşlar. Ve OK diyoruz. Kaba takımımız 1 numaralı takım, istasyon numarası 1, offset numarası 1. İlerleme değeri 0.2 mm bölü devir. Dalma ilerlemeleri 0.1 mm devir. Sabit kesme hızımız 225 metre bölü dakika. Maksimum devir sayımızı 2500 olarak tanımlıyoruz. Soğutma sıvımızı aktif olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya da şöyle diyoruz. Dış çap, profil, tornalama. Evet, referans noktamızı tanıtıyoruz. Referans noktamıza şöyle şurada bir yerde olsun. Evet, biraz daha X'i artırabiliriz. Yani X'de 80, Z'de 40. 80'e 40. Retract geri çıkış içinde aynı değerleri atıyoruz ve OK diyoruz arkadaşlar. Ve kaba işleme parametrelerimize geliyoruz. İkişer milimetre, ikişer milimetre eşit adımlarda ilerleyecek. Minimum talaş derinliğimiz %1 oluncaya kadar devam edecek. Finish içinde burada 0.2 X'te 0.2 Z'de, tabi X'te tek taraflı finish için paso bırakacak arkadaşlar. Evet, OK diyoruz.
Şu anda bakın arkadaşlar, kaba takım yolumuzu oluşturduk. Şimdi buradaki gereksiz hareketleri bir izleyelim. Çünkü bizim parçamızın profili bu. Yani şurada daha rahat görebiliriz. Evet, şu anda bizim parçamızın profili bu. Bu şu anda sarı olarak gördüğünüz. Ama şuradaki takımın bakın parçaya, profile yaklaşma, profilden uzaklaşma hareketleri hep gereksiz hareketler. Evet, simülasyonumuza geçiyoruz. Çizgisel simülasyonumuza. Biraz yavaşlatalım. Daha sağlıklı görelim. Evet. Yaklaşsın takım. Geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Geldi. Bakın şuraya kadar olan hareket gereksiz bakın. Gördünüz mü bakın. Şu hareket gereksiz. Çünkü parçamızın burada kaldırılacak herhangi bir talaşı olmaması gerekiyor. Evet, alıyor. Evet, bu geri gelişte bakın. Şuradan itibaren geri gelişte gereksiz. Bir sonraki pasoya geliyor. Şu hareket gereksiz. Talaş alıyor. Şu hareket de gereksiz. Bakın burada ne kadar çok gereksiz hareketler var. Bir sürü zaman kayıpları söz konusu. Evet. Tabii bütün parçanın profiline baktığımız zaman gerçekten işleme zamanından daha fazla gereksiz takım hareketleri zamanı olduğunu görebiliyoruz. Evet. Takımımız geri çıktı. Tabii bunu kaba olarak işledik. Bir de finish olarak işleyelim. Finish diyoruz arkadaşlar. Son takım yolu zincirimizi seçiyoruz. Finish kalemimizi seçiyoruz. Bu takımımızda 2 numaralı takım, istasyon numarası 2, offset numarası 2, 0,15 mm bölü devir, 250 metre bölü dakika sabit kesim hızı, 2500 devir bölü dakika maksimum devir soğutma sıvımızı kullanıyoruz. Dış çap, profil, finish, tornalama diyoruz. Evet. Referans noktalarımız 80'e 40'tı. X'de 80, Z'de 40. Retrak için aynı değerleri atıyoruz. Evet. Finish'te herhangi bir paso bırakmayacak. Tek paso da alacak. Evet arkadaşlar. Şimdi her iki takım yolumuzu seçiyoruz. Çizgisel simülasyonumuzu görüyoruz. Evet. Şu anda geldi. Kaba olarak işliyor.
Şimdi finish olarak gelecek. Geliyor. Finish için. Evet. Şu anda da finish takımımız profili finish olarak işledi. Evet arkadaşlar, bu tabi takım yolu doğru mu? Teorik olarak yani baktığımız zaman doğru. Ama işleme zamanı olarak pek de akılcı bir yöntem değil arkadaşlar. Şimdi biz şu gereksiz hareketleri ortadan kaldıracağız arkadaşlar. Tekrar ben müsaadenizle birinci parametreme geliyoruz. Önce stock setup'a geliyorum. Stock setup'a geliyoruz arkadaşlar. Stock setup'ta stock properties'e geliyoruz. Stock properties'e ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Benim parçam silindir değil. Yani benim işlenecek parçam silindirik bir parça değil. Benim parçam katı bir parça arkadaşlar. Solid diyorum. Ve buradan solid entity'yi seç diyor. Katı nesneni seç diyor. Ben şurada solid parçamı aktif yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki benim solid parçam bu. Evet. Seçim işlemini gerçekleştirdi. OK diyorum. Şimdi benim parçam çubuk bir parça değil. Şu kırmızıyla görmüş olduğumuz profildeki bir parçamız arkadaşlar. Birinci işlem bu. OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar geliyoruz takım yollarımıza. Takım yollarımızda parametrelere geliyorum. Parametrelerde şunu yapacağız arkadaşlar. Şurada bizim ilk yapacağımız, burada bir yapacağımız bir tanımlama yok. Bizim kaba parametrelerimize geldiğimizde kaba parametrelerimizde şunu yapacağız. Şurada stock recognition dediği stok yani kaba parçayı hatırla diyoruz. Kaba parçayı nasıl hatırlayacak arkadaşlar? Kaba parçayı disable stock recognition. Burada diyor ki kaba parçayı hatırlama. Ben sana ne tanıtmışsam o şekilde yap diyor. Ama ben burada gelip şuradaki use stock for outer boundary, benim tanımlamış olduğum katı kütük stok parçamın profilini, dış profilini hatırla diyoruz. Ve buna OK diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yeniden ben takım yolumu hesaplatıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, biraz önce şurada yapılan bir sürü gereksiz hareketleri, takımın yaklaşma ve geri çıkma hareketleri ortadan kalktı. Şurada bakın, benim profilime en yakın mesafeden, tabi bu mesafeyi de biz belirliyoruz arkadaşlar. Bu mesafe 1 milimetre olabilir, 3 milimetre olabilir. Size kalmış. Yani bizim şu tanıtmış olduğumuz katı profilimizden ne kadar uzakta kesme işlemine başlayacak. Şimdi bununla ilgili biz çizgisel simülasyonumuzu bir görelim.
Takım hareketlerini bir izleyelim arkadaşlar. Evet. Geliyor takımımız. Bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın geldi. Buraya kadar geri geliyor. Burada kaldırıyor. Şu aradaki bakın şuradaki geri gidiş gelişler ne oldu? Ortadan kalktı. Bakın. Böylece benim profilimi daha kısa sürede bakın gereksiz hareketler, yaklaşma ve uzaklaşma gereksiz hareketleri olmadan daha kısa sürede parçamızı işlemiş oldu. Şu mesafeyi arkadaşlar, şuradaki yaklaşma ve geri çıkma mesafelerini biz istediğimiz şekilde tanımlayabiliriz. Geliyoruz buraya bakın. Ben şuradaki entry amount'u, entry yani girişteki yaklaşma mesafesini 10 mm yapıyorum. Biraz fazlalaştırdım. Siz daha rahat görebilirsiniz diye. Bakın ne oldu? Buradaki şu kesmeye başlamadan önceki takımın parçaya, profile yaklaşma mesafesini 10 mm yaptım. Bu isteğinize bağlı. Ya da gelirsiniz bunu 1 milimetrede yapabilirsiniz. Bu tabi tercih sizin arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bunun ayarını yapabilirsiniz. Tekrar yeniden hesaplatıyoruz. Bakın bu sefer daha da kısaldı. Ama burada en ideali 2 milimetre yeterince bir emniyetli mesafe arkadaşlar. Evet. Okey diyoruz. Yeniden hesaplatıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bu profile göre tekrar bir de finish pasomuzu da hesaplatalım. Yani finish takım yolumuzu da tekrar yeniden hesaplatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne yapmış olduk? Gereksiz, yani silindirik dolu bir parçadan değil de daha önceden şekillendirilmiş bir parçadan biz takım yolumuzu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle, evet, geliyoruz, takım yollarımızı seçiyoruz. Şöyle alalım birazcık yukarı. Evet. Bütün takım yollarımızı seçtik. Çizgisel simülasyonumuzu tekrar bir görelim. İkisini birlikte. Geldi. Bakın. Kaba işleme. Finish işleme zaten profilden devam ediyor. Bu nedenle bir sorunumuzun olmaması lazım. Evet, geldi. Şimdi finish için geliyor. Geldi bakın. Hop yaptı. Şimdi katı olarak görelim arkadaşlar. Evet. Verify diyoruz. Simülasyonumuzu katı olarak görelim. Evet, şu anda tabi burada ayaklarla ilgili parça boyunu ayarlayabiliriz arkadaşlar. O sorun değil. Şöyle.
Evet. Şöyle iyi. Biraz yavaşlatalım. Evet, yavaşlık iyi. Bakın profilden işliyor arkadaşlar. Son finish işlemi. Evet, arzu edersek buraya bir de alın tornalama işlemi de koyabiliriz, ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda parçamız bu şekilde. Evet arkadaşlar, böylece biz önceden kaba olarak şekillendirilmiş, dövülmüş ya da dökümden çıkmış parçalarımızın profillerini işlenmesini görmüş, kaba ve finish olarak işlenmesini görmüş olduk arkadaşlar. Evet, videomuzu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olarak yeni eğitim videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Teşekkürler.